Dindir. İslam beşeri münasebetlere, beşeri ilişkilere önem veren bir dindir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyururlar ki El kelimetu tayyibetu sadaka. Güler, bir, güzel bir kelime söylemek, güzel bir söz söylemek sadakadır diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Biliyorsunuz ki kardeşlerim, hepinizin malumatı, bir sadaka binlerce belayı defeder. Yine güler bir yüz göstermek, mütebessüm olmak sadakadır. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadisinde buyuruyorlar ki Men la yeşkurin nase, insanlara teşekkür etmeyen, insanlara teşekkür etmeyen bir kişi la yeşkurallah, Allah'a da teşekkür edemez. Allah'ın verdiği bu nimetlere, bu rızka da şükredemez diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hepiniz karşılaşmıştırsınız. Özellikle bayram günlerinde anne ve babalar çocuklarıyla ziyarete giderler. Ev ev dolanırlar. Ziyarete gittikleri evlerde beyefendi veya hanımefendi çıkartır cebinden çocuğa harçlık verir. Çocuk bu parayı alır ve mal bulmuş mağribi gibi etrafına bakmaya başlar. Parayı alır ama bu çocuk teşekkür etmez. Arkadan annesi veya babası çocuğun mahcup olur. Arkadan çocuğuna şöyle bir dürter, kulağına eğilir, kısık bir sesle der ki çocuğum der, amcaya veya ablaya teşekkür etsene der. Bizler bu annenin dediği telkini duyarız. Teşekkür etsene sözünü duyarız. Kulağına der çocuğun, teşekkür etsene der, dürter. Çocuk da şöyle kafasını yere eğer, utanarak, sıkılarak, kısık bir sesle teşekkür eder. Teşekkür etmekten utanan bu çocuk kardeşlerim, sokaklarda milletin anasına bacısına küfür ederken utanmaz. Ben yapmadım, ben yaşayamadım, kızım yaşasın diyen anneler yüzünden, erkektir yapsın diyen babalar yüzünden ahlaktan nakıs, ahlaktan yoksun bir nesil yetişti ne yazık ki. Üstad, Büyük Doğu'nun mimarı Üstad Necip Fazıl Kısakürek diyor ya, bir gençlik, bir gençlik, bir gençlik. Zamanın kendinde ve mekanın şuurunda bir gençlik. Nerede o gençlik denildiği zaman arkasına bakmadan benim o gençlik diyebilmelidir gençlerimiz. Bizler böyle gençler yetiştirdiğimiz zaman, bizler Allah'ı ve peygamberini tanıyan gençler yetiştirdiğimiz zaman, bizler ashab-ı kiramı, ehl-i beyti tanıyan gençler yetiştirdiğimiz zaman, vatanına sevdalı, şu arkanızda gördüğünüz bayrağa aşık gençler yetiştirdiğimiz zaman göreceğiz ki kardeşlerim, Erzurum ayağa kalkacak. Kardeşlerim, Erzurum Türkiye'nin iman kalesidir. Erzurum ayağa kalktığında İstanbul ayağa kalkacak kardeşlerim. İstanbul ayağa kalktığında kardeşlerim,